Nereden? İstesem tanışamam diyordum. Yani bu kadar olur tesadüf gerçekten.
E, taleplerimiz, çatılarımız akıyor. İçeride bir sorun yok ama dışarıda acayip sorunlar var.
Bizimle ilgili konuları biz halledelim. Ali yardımcımız gelecek buraya.
Tamam.
Tatil bitiminde. Burada siz ona gösterirsiniz.
Tamam.
Sizi her zaman takdir ediyoruz.
Sağ olun, Allah
Çok seviyoruz. Tek söylüyorum, çok şaşkınım.
Başka bir şey istesen olacak.
İki gün önce söyledim. Baktım karşılaştırdım, çok şey yaptım yani.
Fransa'dan buraya geldim. Allah hayırlı kazançlar versin. Sağ olun.
Dayanışma içerisinde güzel bir gelen kültürümüz var çarşımız adına.
Tabii.
Alışverişe gelmişiz ha. Güzel çıkıyor muyum?
Güzel güzel güzel.
Maşallah maşallah.
Ne olacağı belli oldu bu delikanlı.
Müftü olacak.
Müftü olacak. Ben Antalya'dayım ama sizi takip ediyorum. Çok seviyorum. Nereden geldin?
Ben kendim Malatya'da da burada evliyim.
Merhaba, nereden geldin?
Geliyor.
Sağ olun, sağ olun.